Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Tatil bitti, videolara devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım herkes her şey yolundadır. Şimdi bugün size bambaşka bir video ile karşınızdayım. Bugün size görsel bir meyve salatası yapacağım. Daha doğrusu görsel bir meyve sunumu yapacağım diyelim. Bundan sonra da havlu katlamalara devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, beni izlemeye devam ediyorsunuz. Ve yepyeni videolarımı artık kaçırmıyorsunuz. Yepyeni sezonda yeniden birlikte olacağımız, artık sık sık birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi size çok değişik bir sürprizle karşınızdayım. Evet, benden hiç ummadığınız bir sürprizle karşınızda olacağım. Evet, elimde iki çeşit meyvem, daha doğrusu üç çeşit meyve var. Ve bunlardan size görsel bir şölen sunacağım. Evet, bir meyve sunumu sergileyeceğim size bugün. Elimde bakın 4 adet şeftalim var. Görüyorsunuz. Üzüm tanesi, gördüğünüz gibi siyah üzüm tanesi var. Birkaç tane elimde. İki boyutta eriklerim var. Bir de değişik bir sarı erik var. Ve elimde bunları renklendirmek için bir de yapraklarım bulunmakta. Yeşil yaprak. Bunlarla beraber değişik bir sunum gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Hemen videoma geçiyorum. Her zaman söylüyorum, beni izlemeye devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bu arada elimizde bir tahta var. Tahtayı kullanacağız bu arada. Bunu da size göstereyim. Evet. Ve servis tabağına meyvelerimizi dizeceğiz. Evet, hemen başlıyoruz videomuza. Hepinize şimdiden iyi seyirler diyorum arkadaşlar. Bugün bambaşka bir konuyla karşınızda olacağımı söyledim. Evet, beni izlemeye devam ediyorsunuz ve hepinize iyi seyirler diyerek videoma başlıyorum. 4 adet şeftaliden başlıyorum işime. İlkten bakın şimdi şöyle kesiyoruz değişik bir yöntemle. Çok görsel bir şey yapacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle bakın. Evet. Şöyle kesiyoruz. Değişik bir şekil aldırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çok görsel, çok hoşuma gitti ve ben de bir değişik bir şekilde denemek istedim. Görüyorsunuz arkadaşlar, değil mi? Evet, şöyle bir görsellik oluşuyor. Evet. Hemen bir daha kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz duruma. Elimdeki meyvelerden size çok görsel bir sunum elde edeceğiz. Sunum elde edeceğim. Bakın şimdi bir tanesini çıkardık. Bakıyoruz şöyle. Evet, şöyle koyuyorum arkadaşlar. Şöyle koyacağım. Bakın. Hatta şöyle yapabiliriz. Evet. Hatta alttan onun oturmasını sağlamak için şöyle alttan bir kesiyoruz önce. Ve onun evet oturmasını daha iyi sağlıyoruz. Şöyle bakın. Evet. Evet, bir tanesini çıkarmış olduk. Şimdi diğerine geldi sıra. Aynı şekilde ikinci şeftali elimize alıyoruz. Aynı yöntemle devam ediyoruz yine. Evet arkadaşlar. Bir de ben denemek istedim. Böyle bir video yapmak istedim. Bakalım beğenecek misiniz? Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet. Evet, şunu da şöyle yaptıktan sonra. Evet arkadaşlar.
Evet, hemen bakın. Şöyle. Evet. Şöyle yapıyoruz. Gene alttan biraz kesiyoruz. Çünkü oturmasını istiyorum ben. Evet. Şöyle bakın. Evet, şöyle bakın. Evet. Gördüğünüz gibi değişik bir görsellik oldu. Şimdi bir daha yapıyoruz. Evet, bir daha aynı şekilde. Üçüncü şeftali de elime aldım. Evet, şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, üçüncü şeftali de elime aldıktan sonra bakın. Bugün size sürpriz yapayım dedim. İlk açılış videomda değişik bir sürpriz. Evet, bir tane daha yapıyorum yine. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Evet, bir tane daha yaptık. Yine alttakini, alt kısmı kesiyorum ki oturtturmak için. Evet, şöyle bakın. Evet arkadaşlar, videomuz çıkıyor ufak ufak. Şimdi bir tane daha yapıyoruz öyle. Dördüncü elimde, dördüncü şeftali elimde şu anda. Evet. Evet. Yine aynı şekilde devam ediyorum videoma. Evet, şimdi üçüncü parçayı çekiyorum. Bakın şimdi. Çok değişik görsellik oluşuyor arkadaşlar. Bir de ben denemek istedim. Bakalım beğenecek misiniz? Yorumlarını bekliyorum arkadaşlar lütfen. Evet. Aslında benim branşım havlu katlamakta biliyorsunuz ama bugün değişiklik yapmak istediğim için bir hoş geldin videosu yapmak istedim size sürprize. Evet, şöyle bakın. Yine bunu da alt kısımdan kesiyoruz oturtturmak için, evet. Şimdi bakıyoruz şöyle. Evet arkadaşlar. Bakın. Videomuz, evet. Görüyorsunuz, görsellik çıktı. Şimdi elimize bulunan yaprakları şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle yanlarına koyacağız. Şöyle koyuyorum. Evet, şöyle. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Hatta koyu yeşilleri daha çok tercihimizdir. Evet. Bakalım nasıl bir şey çıkıyor ortaya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle değişik bir sunum olacak. Hatta şöyle yapalım. Ortaya görmüş olduğunuz üzüm tanelerini şöyle yerleştirelim arkadaşlar. Evet. Üzüm tanelerini şöyle olduğu gibi veya şöyle yapalım. Onları bir yarıya bölüp daha iyi olacak herhalde. Öyle, evet, şöyle yarıya bölelim arkadaşlar şöyle. Bakın. Evet, şöyle yarıya bölüyorum. Yarıya bölünce daha güzel oluyor. Daha değişik bir görsellik oluşuyor. Evet, şöyle. Evet, şöyle arkadaşlar.
Bir tane daha yaparsak sanırım daha iyi bir görsellik olacak. Evet, bir tane daha yapalım öyle. Evet. Bir tane daha yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Bakalım. Güzel bir görüntü elde ettik sanıyorum, değil mi? Evet. Bakıyoruz şöyle. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şöyle diziyoruz. Orta yere sarı eriklerden, demin az önce göstermiş olduğum sarı eriklerden bir tane sarı erik kesip orta yere koyacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle bir koy. Evet. Gördüğünüz gibi sarı erik koydum. Şimdi evet, şunu şöyle alıyoruz ve tahtada şu kalan az önce kesmiş olduğumuz şeftalilerin bir parçasını şu şekilde. Evet, bunu alıyoruz kenara. Şöyle. Şöyle. Evet. Yelpaze biçimde yanlarına dizeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben size bunu göstereceğim. Evet, şöyle. Evet. Bunu da aynı şekilde şöyle. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Bir daha kesiyoruz. Bunları da öyle yanlara, şöyle yanlara yanlara dizeceğiz. Evet. Görüyorsunuz. Bir daha elimde var. Onu da yapıyorum. Bakın şimdi. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi elimde bundan siyah erikler var. Görüyorsunuz bunları da. Şimdi onu da kesiyoruz şöyle yarıya. Ve onları daha değişik biçimde yapacağım arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu erikleri şöyle. Evet. Tabii çekirdek olduğu için şey yapamıyoruz. İyice kesmemiz gerekiyor. Evet. Şöyle yapalım. Veya şöyle yapalım. Evet, şunu şöyle üçe bölelim arkadaşlar şimdi. Üçe bölüp şu şekilde. Evet. Bakın şimdi şöyle yanlara koyuyoruz. Evet. Üçer tane, üçer tane yanlara koyacağız arkadaşlar. Ve ya da ikişer tane, hangi tarafı daha güzel? Evet, ikişer tane daha güzel olacak sanıyorum. Evet, ikişer tane koyuyoruz. Şöyle. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün size böyle bir tatil dönüşü güzel bir sürpriz video ile karşınıza geldim. Evet, devam ediyoruz yine yapmaya. Bir daha kesiyoruz erik. Şöyle bir tane daha keseceğiz. Evet. Şimdi. Evet şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, şu tabağı şöyle verelim ve ben dizerken size göstereyim onları. Evet şöyle. Şöyle koyuyoruz yine. Evet şöyle. Hı. Şöyle ikişer ikişer. Evet. Evet, gördüğünüz gibi videomuz tamamlandı gibi aşağı yukarı. Şimdi yanlara şunlardan. Evet görüyorsunuz sanıyorum değil mi? Evet arkadaşlar, çok güzel bir meyve şöleni oldu. Evet. Şöyle bakalım. Evet şöyle bakarsak çok güzel bir şey çıktı ortaya. Evet arkadaşlar şimdi. Evet şöyle. Evet şöyle kaydırırsak daha güzel olacak kesin. Biraz daha oynamamız gerekiyor sanıyorum. Evet. Evet arkadaşlar şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi aralara şöyle koyuyoruz. Evet. Evet böyle. Değişik bir meyve şöleni. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videomuz sonlanıyor. Evet biraz da bundan koyalım. Yarım yarım. Yine. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, meyve salatamız tamam. Misafirlerimize bunu rahatlıkla sunabiliriz. Evet. Şöyle göstereyim. Evet buyurun. Meyve salatamız tamam. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın. Evet şöyle göstereyim size. Görüyorsunuz herhalde. Evet. Evet şöyle bakalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Evet, videomuz bu kadar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çok değişik bir sürprize karşınıza geldim. Bundan sonra havlu katlamalar videolarımıza tekrar videolarımıza devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Lütfen beni izlemeye devam edin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.